Vatan Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Oppo Enco Air modelinden bahsedeceğim. Bu bir kulaklık. Gerçek kablosuz kulaklık olarak diye geçiyor. Yani boyuna asılan modellerinden değil, direkt kulakta duran modellerinden. Daha önce videolarda bahsetmiştik. Bu kulaklıkları deneyemiyoruz maalesef. Sadece teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Çünkü bir videoda kulaklık deneyimini aktarmak diye bir şey maalesef yok. Kişiden kişiye değişebilen özellikler. Bu kulaklığın dikkat çeken özelliklerinden biri bana göre oyun severlerin çok ilgisini çekecek bir özellik. Oyun modu diye bir özelliği var. Düşük gecikme süresi sunuyor. İsterseniz telefondan, isterseniz Bluetooth bağlantılı bir bilgisayardan kulaklıkla oyun oynayabiliyorsunuz. Oyun oynayabiliyorsunuz derken tabii ki hepsiyle oyun oynayabilirsiniz ama bu kulaklığın özelliği düşük gecikme süresi olanağı sunuyor size. Yani bir aksiyon esnasında direkt sesleri anında duyabileceksiniz. Bu da karşı tarafa kötü bir izlenim bırakmamanızı sağlayacaktır. Kulaklık diğer muadillerinde olduğu gibi dokunarak komut verme özelliğine sahip. Artık buraları biraz geçiyorum. üç kere dokununca kapanıyor, iki kere dokununca duraklıyor. Artık onu deneyimleyerek öğrenebileceğiniz fonksiyonlar. Alıştık artık onlara. Şimdi gelelim bu kulaklığı sporcuların ve aktif iş hayatında kullanacak kişiler için bir özellik var, ondan bahsedeyim. Bu kulaklık I P X dört sertifikasına sahip. Yani ne demek oluyor? Suya karşı dayanıklı. Ama bu sudan kastımız foşur foşur bir su değil veya yoğun bir yağmurlu ortam değil. Spor yapıyorsunuz, spor esnasında terlediniz veya su döküldü, hemen kaldırdınız. Bu sertifika bunun bir şey olmayacağı anlamına geliyor ama tabii ki suyun yoğunluğuna göre değişebilecek bir durumdur. Koşarken ederken terlediniz, bence hiçbir şey olmayacaktır. Bu kulaklık yeni versiyon olduğu için Bluetooth beş nokta iki bağlantısıyla geliyor. Yani beş sıfır olsaydı biz ne kaybederdik? Gürültülü ortamlarda, yani bir otobüstesiniz, metrodasınız, sesi daha stabil duyabileceksiniz. Bir bağlantı kopukluğu yaşamayacaksınız. Artık günümüzde neredeyse bütün bağlantılar beş sıfır olduğu için frekanslar birbirine geçebiliyor. Burada beş nokta iki frekansı bize daha iyi bir ses olanağı sağlıyor. Düşük gecikmenin kalitesini belirtmek amacıyla TÜV Rheinland diye bir sertifikası mevcut bu kulaklığın. Bu arada Oppo Enco Air düşük gecikme süresinde dünyada sertifika alan ilk kulaklıktır. Gelelim biraz şarj meselesine. Kutuyla kulaklık toplamda yirmi dört saat boyunca şarjı gidebiliyor. Fakat kutudan kulaklığı çıkarttınız, dört saat boyunca gidiyor. dört saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. Firmanın yine verdiği değerlere göre kutuyla kulaklığı toplamda on dakikalık şarj süresinde sekiz saatlik bir kullanım olanağı sağlıyor size. Ek olarak da bitmiş olan kulaklıklarınızın şarjını beş kere kutuyla birlikte şarj edebiliyorsunuz. Şimdi kulaklıktan bahsettik, biraz da kutusundan bahsedeyim. Kutusunun üstü şeffaftır. Yani kutunun içinde kulaklıklarınızı görebileceksiniz. Kulaklığın iki rengi mevcut: beyaz ve siyah. Ve videomuz bitti. Daha fazla detaylı bilgi ve satın almak için açıklama kısmındaki bağlantıyı tıklayabilirsiniz. Başka bir Vatan Bilgisayar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.